Bilimsel olarak incelenen faydaları araştırmalar, kudret narının özellikle şu alanlarda dikkat çektiğini gösteriyor. Bağışıklığı güçlendirme. C vitamini ve antioksidan yoğunluğu vücudu oksidatif strese karşı korur. Düzenli tüketim bağışıklık sistemini destekler. Sindirim sistemine destek. Geleneksel tıpta kudret narı, mide yanması, gastrit ve ülser için sıkça kullanılan bir doğal çözümdür. Özellikle zeytinyağında bekletilmiş kudret narı bu alanda yaygındır. Kan şekerini düzenleme. Bazı bilimsel çalışmalar kudret narının insülin benzeri bileşenler içerdiğini ve kan şekeri seviyelerini dengelemeye yardımcı olabileceğini göstermektedir. Anti-inflamatuar etki. İltihap karşıtı yapısı hücresel düzeyde koruma sağlar ve vücudun daha dengeli çalışmasına destek olur. Nasıl tüketilir? Kudret narı çeşitli şekillerde tüketilebilir. Taze meyve olarak zeytinyağında bekletilmiş macun şeklinde, çay veya kaynatma yöntemiyle toz ve kapsül formları. Ancak tadı oldukça acı olduğundan genellikle yağda bekletilmiş formu tercih edilir. Dikkat edilmesi gerekenler: her doğal ürün gibi kudret narı da kontrollü tüketilmelidir. Hamileler ve emziren anneler, şeker hastalığı için ilaç kullananlar, alerji geçmişi olan kişiler kullanmadan önce mutlaka uzman görüşü almalıdır. Kudret narı, yüzyıllardır kullanılan ama modern çağda yeniden keşfedilen mucizevi bir bitkidir. Hem doğal tıp hem de bilim dünyası tarafından araştırılan bu meyve, doğanın bize sunduğu değerli bir armağandır. Daha fazla bilim, doğa ve keşif içeriği için Digitalbilgin ailemize katılın. Bilgi dolu yolculuğumuza birlikte devam ediyoruz.